Show T V ekranlarına hoş geldiniz. Televizyon ekranlarının en kaliteli magazin programı Cumartesi Sürprizi ile karşınızdayız. üç saat boyunca çıkacağımız haber maratonunda yok yok. Hiç vakit kaybetmeden programımıza tempolu bir haber turuyla başlıyoruz.
Magazin dünyasında hızlı bir tura çıkıyoruz. İşte ünlüler dünyasından son haberler sizlerle. Serdar Ortaç Kuruçeşme konserinde şarkılarıyla keyifli bir akşam yaşattı.
Yüzüme bakmasın ama bırakmasın, onu ayartmasın. Sevdim anlatamaz. Sol taraf. Sana değmez, bu sitemler sana değmez. Kalbime bir hançer sapla.
Fatih Erkoç Kuruçeşme'deki konserinde renkli repertuarı ve eşsiz yorumuyla sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı.
Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede? Bir güzel göz yüzünden çıldıracağım. Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede? Bir güzel göz yüzünden çıldıracağım. Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede? Bir güzel göz yüzünden çıldıracağım. Gel desem gelir misin kendi gönlünce? Sev desem sever misin yine beni? Özledim deniz kokan yeşil gözlerini. Özledim deli gibi seni.
Uğur Arslan seslendirdiği arabesk şarkılarla sevenlerine hem hüzünlü anlar yaşattı hem de eğlendirdi.
Ben hep yenilmeye mahkum muyum? Ben hep ezilmeye mecbur muyum? İtirazım var bu yalan dolana. Benim şu dertlere ne borcum var ki? Tuttu yakamı bırakmıyor. Aşıksın, aşıksın, aşıksın. Sen aşıksın arkadaş.
Dolu Kadehi Ters Tut, Harbiye Açık Hava'da yeni albümlerinin lansman konseriyle sevenlerinin karşısına çıktı.
Geriye dönmemiz imkansız. Yanıyor dünya, bırak yansın. Kalmamış ki Hiçbir şansı.